Burada şu anda 3 mağara araştırdık. Bir tanesi Batak Mağarası, hemen arkamda görünen. Batak Mağarası çevredeki bütün suyu toplayan ve işte burada battığı noktada oluşmuş bir mağara. Burada mağaraya giriş sağladık. Yaklaşık bir 100-150 metre ilerleyebildik. Sonrasında sifon vardı. O yüzden geçiş sağlayamadık. Daha sonraki bir zamanda mevsimsel olarak bölgedeki halk Eylül ayının uygun olduğunu söylüyor. Daha sonra gelip araştırmasına devam etmeye çalışacağız. Onun dışında yine hemen burada yakın tarafta İnivusan isimli dikey bir mağara vardı. Yaklaşık 60 metre derinliğinde. Dün onun araştırmasını bitirdik. Mağara 60 metrede sonlanıyor. Ölçümlerini sağladık. Haritası da çizecek yakın zamanda. Onun dışında hemen yine yakında Jandarma Deliği dedikleri bir mağara daha vardı. Şu anda da arkadaşlarımız orada. O mağara da bitti. Yaklaşık bir 10 metre derinliğinde. Şimdi onun ölçümünü tamamlıyoruz. Ama bölgede tabii yüksek bir potansiyel var. Açıkçası bizim bir yüzey taraması yapma fırsatımız olmadı. Hem zamandan dolayı hem de ekibin kişi sayısı olarak az olmasından kaynaklı. Daha sonrasındaki uygun bir dönemde daha kalabalık bir ekiple gelip hem Batak Mağarası'nın araştırmasını tamamlamayı hedefliyoruz. Hem de bölgede yüzey çalışması yaparak mağara potansiyelini değerlendireceğiz. Başka mağaralar bulmaya çalışacağız.